Merhaba arkadaşlar. Nesne yönelimli programlamaya giriş bölümüne devam ediyoruz. Bu videoda ilk olarak e, dizi anahtar kelimesinden bahsedeceğiz. Dizi anahtar kelimesi temelde içinde bulunan sınıfı işaret eder. Genelde bir metodun aldığı parametreyi bir değişkene atama sırasında dizi anahtar kelimesi kullanılır. Eğer alınan parametre adıyla atanacak değişkenin adı aynıysa dizi anahtar kelimesi kullanılarak e, buradaki karmaşıklık kaldırılmış olur. Şimdi Eclipse'i açalım. Eclipse üzerinden devam edelim. Burada projemizin altında yeni bir paket oluşturalım. Paketimizi oluşturduk. Daha sonra burada bir sınıf ekleyelim. Sınıfımızın adına dizi anahtarı diyelim. Dediğimiz gibi dizi anahtar kelimesi temel olarak e, isim karmaşıklığını gidermek için kullanılır. Tabi bunun yanında kullanım, farklı kullanım amaçları da vardır. Şimdi isim karmaşıklığını gidermek için e, kullanılan bir örnek verelim buna. Burada ilk olarak string ad değişken oluşturalım. Daha sonra string soyad değişken oluşturalım. Şimdi burada bir metot tanımlayalım. Bu metot aldığı parametreleri ad ve soyad değişkenlerine atasın. Public void ata diyelim buna. Burada iki parametre alsın bu. String ad ve string soyad. Bakın burada ad ve soyad parametre alıyor. Şimdi burada aldığı parametreleri ad ve soyad değişkenlerine ataması gerekiyor. Ad eşittir ad, soyad eşittir soyad diyoruz. Bakın burada aldığı ad parametresini e, ad değişkenine atıyor. Soyad parametresini soyad değişkenine atıyor. Biz burada isim karmaşıklığını gidermek için buraya genelde dizi anahtar kelimesini yazıyoruz. Yani dizi anahtar kelimesiyle şunu belirtiyoruz biz. E, buradaki ad değişkeni bu, bu sınıftaki ad değişkeni olsun. Soyad değişkeni de bu sınıftaki soyad değişkeni olsun. Şimdi main metodumuzda bir nesne oluşturalım. Şimdi nesnemiz üzerinden ata metodunu çağıralım. Buraya da Mustafa mesela ne olsun? Şahin diyelim. Şu an burada atama işlemini yaptık. Daha sonra burada atanmış olan değerleri geriye döndürelim. Metodumuzun ismine yazdır diyelim. Burada da ad ve soyad değişkenlerini ekrana yazdırsın.
Şimdi burada T bir üzerinden yazdır metodunu çağırıyoruz. Programımızı çalıştırdığımız zaman bakın burada adı Mustafa, soyadı Şahin diyor. Bu şekilde biz bir metoda parametre gönderdiğimizde gönderdiğimiz parametre adıyla e, atama yapacağımız değişkenin adı aynıysa biz bu şekilde this diyerek e, bu sınıftaki ad ve soyad değişkenlerine işaret ediyoruz. This derken işte dediğimiz gibi e, bu sınıf içerisindeki elemanları kastediyoruz aslında. Biz burada ad değil de mesela adı ve soyadı diye parametreler göndermiş olsaydık burada this'e gerek kalmayacaktı. Yine aynı şekilde e, ad ve soyad değişkenlerine atama işlemi yapacaktı. Programımızı yine çalıştırdığımız zaman yine aynı e, sonucu bakın e, elde edemiyoruz tabi. Şurada adı ve soyadı diyeceğiz. Evet, programımızı çalıştırdığımızda yine aynı çıktıyı elde ettik. This anahtar kelimesinin ilk kullanım amacı bu şekilde. İçinde bulunan sınıfı işaret ediyor e, ilk aşamada. Diğer bir kullanım e, yeri de e, bir yapıcı içerisinde başka bir yapıcıyı e, çağırmak istediğimiz zaman yine this anahtar kelimesiyle çağırma işlemi yapıyoruz. Bunu da bir örnek üzerinde gösterelim. Buna da this anahtarı iki diyelim. Burada dediğimiz gibi e, this anahtar kelimesinin bir kullanım amacı da bir yapıcı içerisinde başka bir yapıcı çağırmaktır. Şimdi biz burada iki yapıcı oluşturalım. This anahtarı iki diyelim bu yapıcının ismine. Zaten öyle olmak zorunda. Şimdi bir diğer yapıcı oluşturalım. Buna da this anahtarı iki diyoruz tabii yine. Şimdi bu yapıcılardan bir tanesi e, bir parametre alsın. Diğeri de iki parametre alsın. E, bu ilk yapıcımız e, ad parametresi alsın diyelim. Bu yapıcımızla string ad ve string soyad, hatta bir de yanında int yaş parametresi alsın. Bakın bu üç parametre alıyor. Bu da bir parametre alıyor. Şimdi biz e, şurada bir nesne oluşturalım ilk olarak. This anahtarı iki diyoruz. Burada nesnemizin adına yine T bir diyelim. Bakın burada e, bir parametre olan yapıcıyı çağıralım ilk önce. Bunun için string tipinde bir parametre girmemiz gerekiyor. Parametreye Mehmet diyelim. Şu an bu nesneyi oluşturduğumuz zaman şuradaki yapıcı çağrılacaktır. Peki biz bu yapıcının içerisinde ne yapmak istiyoruz? This anahtar kelimesiyle şuradaki yapıcıyı çağırmak istiyoruz. Fakat buradaki yapıcıyı çağırmak için e, bakın burada üç parametre alıyor. E, fakat burada bu e, yapıcımız bir parametre alıyor. O yüzden e, bu parametrenin yanına iki parametre daha ekleyerek e, bu yapıcıyı biz çağırabiliriz. İlk parametremiz e, aldığı ad değişken olsun.
Diğer parametre e, soyadı olsun bu e, kişinin. Daha sonra burada tekrar virgül diyerek yaşını girelim mesela. kırk beş olsun. Şu an biz e, buradaki yapıcıyı çağırdık. E, diz anahtar kelimesiyle. Tabi yanına iki parametre daha ekledik. Daha sonra bu yapıcı içerisinde de mesela bir ekrana yazdırma işlemi yapalım veya bunları bir değişkene dağıtıp tekrar e, ekrana yazdırma işlemi yapabiliriz. Burada yine aynı şekilde adı diyelim, artı ad olsun. Daha sonra tekrar soyadı iki nokta tekrar e, soyad diyelim buna da. Yine artı parametresiyle de yaşı iki nokta artı yaş diyoruz. Bu şekilde biz programımızı çalıştırdığımızda şuradaki çıktıyı elde edeceğiz. Bunun sebebi de şu. Dediğimiz gibi bu nesneyi oluşturduğumuzda şu yapıcı çağrıldı. Bu yapıcının içerisinde de diz anahtar kelimesiyle şu yapıcı çağrılıyor. Tabi yanında parametre ekliyoruz. Çünkü bu üç parametre alıyor. Eğer iki parametre alsaydı, sadece ad ve soyad parametrelerini almış olsaydı e, biz burada yaşı yazmayacaktık. Programımızı çalıştırıyoruz. Bakın e, çıktığımızı yine elde ettik. Bu şekilde biz yapıcılar içerisinden başka yapıcılar da çağırabiliyoruz. Yine bu yapıcı içerisinden bu sefer dört parametre alan yapıcı da çağırabilirdik. Bunun için yanına bir parametre daha eklememiz gerekiyor. Diz anahtar kelimesinin kullanımı temel olarak bu şekilde. Şimdi bir diğer konu olan statik anahtar kelimesini inceleyelim. Bunun için yeni bir paket oluşturalım S R C altında. Paketimizi oluşturduktan sonra yeni bir sınıf ekleyelim. E, statik anahtar kelimesinden biz ilk videomuzda bahsetmiştik. E, bir sınıf içerisindeki alanlara nesne oluşturmadan erişmeyi sağlıyordu. Şimdi buna e, yine bir özet olarak bir örnek verelim. E, dediğimiz gibi e, statik olarak tanımlanmış e, alanlara biz nesne oluşturmadan erişebiliyorduk. Şimdi biz e, bunu değil de e, mesela statik olarak tanımlanmış değişkenlerin sınıf değişkenleri olmasına bir örnek verelim. Yani her nesne için oluşturulmasın, e, yalnızca bir defa oluşturulsun. Bunun için bir e, çalışan sınıfı tanımlayalım. Tabii şurayı çalışan olarak düzeltelim. Buranın da adını değiştiriyoruz. Bakın burada da hemen değişti. Şimdi bir çalışan sınıfımız olsun. Çalışan sınıfımızın içerisinde ne olsun mesela? String ad olsun.
String soyad. Daha sonra tabii şunları yan yana yazarsak daha iyi olur. Ad, soyad, şehir diyelim. Daha sonra mesela ne olsun? Ee, şu anlık yeter bu. Burada da int maaş diyelim. Veya buna double diyebiliriz. Çünkü küsuratlı da olabilir. Şunları public yapalım. Şimdi bir de e, statik bir değişken tanımlayalım. Bu değişkenin ismine de mesela ne diyelim? Bölüm olsun. Bu bölümde ne olsun mesela? Bilgi işlem. Bakın biz burada e, ne yaptık? E, burada dört tane değişken tanımladık. Bu değişken her nesne için ayrı ayrı oluşturacak. E, bir de statik bir değişken tanımladık. Bu statik değişken de her nesne için e, sabit olacak. Yani aslında bütün işçiler e, bilgi işlemde çalışıyormuş gibi olacak. Şimdi biz burada bir yapıcı metot tanımlayalım. Bu, bu yapıcı metot ne yapsın? Aldığı parametreleri buradaki değişkenler atasın. E, burada ilk olarak adı girilsin bu e, kişinin. Nesneyi oluşturduğumuz zaman string ad diyelim. Daha sonra string soyad, string şehir olsun. Ve son olarak da double maaş olsun. Şimdi burada aldığı parametreleri buradaki değişkenlere atacak. Onun için yine bir this anahtarını kullanalım. Çünkü parametre isimleri aynı. E, this nokta ad diyerek e, ad değişkenine biz parametremizi atıyoruz. Daha sonra this nokta soyad, this nokta şehire de şehir parametresini atayalım. Şurada tabi atama işlemi yapmadık. This nokta maaşı da maaş parametresi atılsın. Şimdi e, bizim diyelim e, çalışan sınıfımızdan e, dört tane işçimiz olsun. E, bir de e, bu sınıf içerisinde bir metot olsun. Bu metotta e, buradaki çalışanlarımızın adını, soyadını, şehrini, maaşını ve e, bölümünü geriye değer olarak döndürsün. Bunu da public void bilgi ver diyelim. Bu metot bize ne yapsın? E, bu nesnenin, yani daha doğrusu bu kişinin e, buradaki verilerini bize değer olarak döndürsün. Bunun için şunu yapalım. Adı diyelim. This nokta ad diyebiliyoruz artık. Bunu söylemiştik. Bu e, değişkenleri alt alta yazarsak daha iyi olur.
Burada da bölümü diyelim. Burada da bölüm diyoruz. Tabi burada biz bilgi ver metodunu, metodumuzu çağırdığımız zaman e, bütün nesnelerin bölümü aynı olacaktır. Sadece değişenler e, ad, soyad, şehir ve maaş bilgileri olacaktır. Şimdi biz e, nesne oluşturma işlemlerini burada değil de e, başka bir sınıfta yapalım. Yine aynı paket altında bir sınıf daha oluşturalım. Bu sınıfımızın adına da çalıştır diyelim. Bakın şuradaki main metodunu siliyoruz. Çünkü program buradan başlamayacak şu an. Burada şimdi e, çalışan sınıfından bir nesne oluşturacağız. Çalışan sınıfından bir nesne oluşturacağız şimdi. Diyelim buna işçi bir diyelim. Şimdi bakın buraya bastığımız zaman bizden dört parametre istiyor. Çünkü yapıcımızda dört parametre var. Şimdi biz değerleri girelim. Bu nesnelerin isimlerini değiştiriyoruz. Bu da üç bin olarak kalsın. Evet, buna da mesela diyelim iki bin beş yüz olsun. Şimdi biz burada dört tane nesne oluşturduk. Bu nesnelere parametre gönderdik. Şimdi bu nesneler üzerinden şuradaki bilgi ver metodunu çağırıyoruz. İşçi bir nokta bilgi ver diyoruz. Daha sonra işçi iki nokta bilgi ver.
Evet, dört nesnemiz için bilgi ver metodunu çağırdık. Şimdi programımızı çalıştırıyoruz. Bakın şu çıktıyı uzatalım yukarı doğru. Bakın burada e, gönderdiğimiz dört nesne üzerinden beş tane alan yazdırdı bize. Bakın hepsinin bölümüne bilgi işlem yazdırdı. Çünkü biz bilgi işlem değişkeni statik olarak tanımladık. Yani bir sınıf değişkeni olsun dedik. Her nesne için farklı farklı olmasın. Yani e, bu sınıftan oluşturulmuş bütün nesneler için aynı olsun dedik. Statik anahtar kelimesini bu şekilde kullanabiliriz. Şimdi bir diğer kullanım amacı olan e, statik metotları gösterelim. Bu statik metotlara da e, doğrudan sınıf adıyla erişebiliyoruz demiştik. Bunun tabi en güzel örneği Math sınıfıdır. Biz e, Math sınıfının içerisindeki metotları e, doğrudan sınıf adıyla çağırabiliyoruz demiştik. Çünkü Math sınıfı içerisindeki bütün metotlar e, statik olarak tanımlanmıştır. Şimdi bakın burada hemen gösterelim. Math nokta dediğimiz zaman bakın burada bütün sınıfları görebiliyoruz. E, biz bu buradaki metotlara e, herhangi bir nesne oluşturmadan doğrudan sınıf adıyla erişebiliyoruz. Çünkü bu metotlar statik olarak tanımlanmıştır demiştik. Buraya parametre olarak beş ve üçü gönderelim. Programımızı çalıştırdığımızda bakın yüz yirmi beş çıktısını elde ettik. E, biz burada bir statik metot tanımlayalım. Void örnek diye bir metot oluşturalım. Bu örnekte ekrana yazdırsın. Evet, şöyle bir metin yazdırsın. Bak yine biz e, bu örnek isimli metoda sınıf adıyla erişebileceğiz. Statik anahtarı iki nokta. Bakın burada örnek metodunu çağırabiliyoruz. Şu an herhangi bir nesne oluşturmadık. Çünkü bu metot statik olarak tanımlanmıştır. Statik metotlara erişebilmek için de herhangi bir nesne oluşturmaya gerek kalmaz. Statik anahtar kelimesiyle e, metot oluşturmanın e, amacı da budur zaten. Statik, statik anahtar kelimesinin e, bir diğer kullanım yeri de e, biz paketleri import ederken e, import anahtar kelimesinden sonra e, statik anahtar kelimesini getirdiğimiz zaman bu paket içerisindeki e, metotlara veya değişkenlere e, sınıf adıyla değil de doğrudan erişebiliyoruz. Mesela yine aynı örneği e, static import üzerinden anlatalım. Şimdi bakın burada import'tan sonra statik anahtar kelimesini getirdik. Daha sonra eklemek istediğimiz paketi yazıyoruz. Burada Math sınıfını import edelim.
Daha sonra bir yıldız koyuyoruz, bütün metotları import etsin diye. Bakın burada biz e, statik anahtar kelimesiyle import etmediğimiz zaman bu pow metoduna erişebilmek için e, met nokta pow diyorduk. Şimdi artık biz e, doğrudan pow diye, e, diyebiliyoruz. Burada parametre olarak bu sefer dört virgül iki iki girelim. Programımızı çalıştırdığımız zaman bakın e, tabi burada ekrana yazdırma işlemi yapmıyoruz. Onu da yapalım. Programı çalıştırdığımız zaman bakın on altı çıktısını elde ettik. Bu şekilde biz e, import ederken statik anahtar kelimesini de getirdiğimiz zaman şuradaki sınıfın içerisindeki metotlara doğrudan metot ismini kullanarak erişebiliyoruz. Statik anahtar kelimesinin kullanımı temel olarak bu şekilde. E, temelde üç kullanım amacı var. E, bir sonraki derste